Eğer gücün büyük büyük petlerde geldiğini düşünüyorsanız, tekrar düşünün. Karıncalar küçüğün de güçlü olabileceğinin kanıtıdır. İşte aklınızı başınızdan alacak beş gerçek. Birinci gerçek. Bir karınca kendi ağırlığının elli katını taşıyabilir. Bir arabayı halterle kaldırdığınızı hayal edin. İkinci gerçek. Milyonlarca üyeli koloniler kurarlar, mükemmel bir uyum içinde birlikte çalışırlar. Üçüncü gerçek. Karıncalar yeraltı şehirleri inşa ederler, tüneller, odalar ve hatta havalandırma sistemleriyle. Bu, bir üst seviye mühendislik. Dördüncü gerçek. Bazı karıncalar mantar yetiştirir ve bazıları da yiyecek için başka böcekleri evcil hayvan gibi besler. Hepsi bir arada çiftçi ve besici. Beşinci gerçek. Bir karıncanın her hareketi planlıdır. Amaçsız dolaşma yok, rastgelelik yok. Bu, takım çalışmasının en güzel halidir. Peki, güç gerçekten boyutla mı ilgili? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Bu videoyu beğenin ve daha fazla bilim harikası için abone olmayı unutmayın.